Merhaba sevgili takipçilerim. Yine bugün çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Adet düzensizlikleri tabii ki çok karşımıza çıkıyor. Gün geçmeleri çok oluyor. Erken adet gören oluyor. Ya da işte ara kanaması olan oluyor. Ya da adet sancıları oluyor. Adetle ilgili birçok problem var. Normalde adet nedir? Ortalama 21 ila 35 günde bir görülen adet kanamaları normal olarak kabul ediliyor. Yani ben 21 günde bir görüyorsam bu normaldir. Yani illa 30 günde görmek zorunda değilsiniz. Ama 35 günde geçerse bu sefer de adet süresi uzamış oluyor. Bu işte gün geçmesi. Yani fazla uzama olarak kabul ediliyor. Şimdi adet düzensizlikleri zaten yüzdesel olarak büyük bir kısmı da gün geçmesidir. Peki bu neden olur? İlişki durumunuz var mı? Öncelikle bunu soracaksınız. İlişki durumunuz varsa ilk aklınıza gelmesi gereken gebelik. Gebe miyim değil mi diye mutlaka kontrol edeceksiniz. Eğer ilişki durumunuz yoksa, o konuda herhangi bir kaygınız yoksa polikistik over ya da ovülasyon bozukluğuna bağlı bir yumurtalık kisti ilk akla gelmesi gerekiyor. Polikistik over her 7 kadından birinde görülebilecek kadar sıklıkta olan, özellikle halk arasında tembel yumurta sendromu, yani polikistik over sendromu diğer adı durumudur. Bu sendromda ovülasyon bozukluğu vardır, yumurtlama bozukluğu vardır. Yumurtlama olmayınca da tabii ki östrojen ve progesteron ard arda gelir normalde. Ard arda gelemiyor. Hep östrojen maruz kalıyor vücut ve adet göremiyorsunuz. Yani doğal işleyiş bozuluyor. Yine yumurtalık kistleri de yumurtlama olmuyor. Normalde yumurtanız normalde çatlayıp yumurtayı atar. Fakat o çatlamıyor ve büyüyor ve kist haline dönüşüyor. Yine bir progesteron dediğimiz hormonal eksiklik oluyor ve buna bağlı yine adet olmuyorsunuz. Adet erken görme durumları genelde bazı stres, egzersiz, kilo alıp verme durumlarında oluyor ya da ilerleyen yaşlarda özellikle 40 yaşından sonra adet günlerinin biraz geriye doğru çekilmesi görülen bir durum ama genellikle çok az gördüğümüz durumdur. Diğer bir adet düzensizlik konusu ara kanamalar. Ara kanamalarda yine en sık gördüğümüz nedenler ya bir ilaç kullanmışsınızdır ya da adet ortası kanama, yani yumurtlama olduğunda bir hormonal yükselme, değişim oluyor. Ani değişimlerde bazen arada bir tam böyle 14-17. günler arasında bir kanama olur. Sızıntı şeklinde hafif bir kanama olur. Biz buna adet düzensizliği demiyoruz. Normal bir kanama olarak görebilirsiniz. Adet düzensizliği yanında bazen adet görürken de sancılı olma bir durumu vardır. Sancılı olma durumunda genellikle ya nedeni bilinmez ya da mesela endometrioz dediğimiz ya da çikolata kisti dediğimiz durumlarda da adet sancısı neden olabilmekte. Bunun için mutlaka kadın doğum uzmanına muayeneye gidiyorsunuz ve nedenini anlamaya çalışıyorsunuz. Genellikle ilerleyen yaşlarda eğer çikolata kistine bağlı değilse bu adet sancısı sorunları düzelebilmektedir. Bir de diğer çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Adet söktürücü ne kullanabilirim? Adet söktürücü kullanmak için progesteron içeriği olan ilaçlar kullanıyoruz. Belli bir dönem kullandıktan sonra tabii progesteron hormonu siz az önce bahsettiğim gibi olmadığı için dışarıdan veriyoruz ve adetinizi bu şekilde görüyorsunuz. Buradaki işaret ettiğim nokta şu: altta yatan nedeni bulmanız. Adet normalde rutin olarak bir saat gibi işler gider. Fakat bu saati bozan bir şey varsa altta yatan nedeni çözmeye yönelik bir tedavi almanızı öneririm.